Arkadaşlar selam, ben HALİL. Bugün yepyeni bir Cille 2069 videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yapımcılar 3 Temmuz tarihinde Cille ile alakalı bir teaser paylaştı. Bildiğiniz üzere fanlardan o teaser'a gerçekten sert tepki geldi. Yapımcılar ise bunun üzerine 12 Temmuz gecesi bir 2 dakikalık fragman yayınlayacaklarını söylediler. Bunu Instagram'dan fotoğraf olarak yayınladılar. Gelin sizlerle birlikte şimdi bir fotoğrafı inceleyelim. Fotoğrafta bizi şimdi sıra Cille'de yazısı karşılıyor. Bunun sebebi yapımcıların başka bir çizgi filmle daha uğraşması. Zaten o çizgi filmde çoğunuzun bildiği Akıncı. Sonraki yazı neymiş kardeşim, teaser kısa olmuş. Gerçekten teaser kısaydı arkadaşlar. Bunu ben de kabul ediyorum. Sonra ise arkadaşlar fragman geliyor. Asıl fragman. Bunu zaten açıklıyorlar işte fragman geleceğini. Hem de 2 dakika diyor. Fragmanın 2 dakika olacağını da buradan anlıyoruz. Fragman için bir tarih verilmedi. Bir tarih verilirse ben de size video olarak kesinlikle anlatırım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. 700 abone için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu yolda bana destek olan olmayan herkese teşekkürler. Sıradaki hedefimiz 800 abone. Bence siz başarabilirsiniz. 800 abone sizin için ne ki? Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.